Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bir video yapayım dedim. Bunlar bizim taze yavrular. Pisti öğreniyorlar. Şu ikisi de daha dün çıkardım. Daha pisti öğrenmemiş. Bunlar kendini toparlayıp piste alışana kadar girip çıkacak. Yemeyecek. Bunları şimdi kapatalım. Diğer kuşlarımızı gösterelim. Bir tane de teke uçuracağız Allah'ın izniyle. Rüzgarlı hava ama bakalım. Şu kümesleri de yeni yaptık zaten. Teke kuşları dişi erkek ayırmak için. Allah razı olsun, iki tane dostumuz geldi bize. Bunları yaptı. Bakalım, hava biraz rüzgarlı ama uçuracağız yine de. Hayırlısı. Evet, kuşlarımızı kapattık. Şimdi gelelim. Sopamızı da alalım. Şuradaki aramızı teke uçurup ufak yavruları altına açacağız. Gördüğünüz gibi önünde yem de var. Ben çok aç kuşu uçurma taraftarı değilim. Tek o uçan kuş ihtiyacı kadarını yiyor zaten. Sonra çekiliyor köşeye. Herkesin düşüncesi değişik. Gel. Bakınsın, bir etsin. Şöyle bir de yakın çekim alalım. Başkaları kuşu çok aç bırakıyor. Örnek veriyorum. Daha çok sefer yapsın falan da o zaman da kuş isteksiz oynadığı için performanssız oluyor. İşte ne bileyim, gücü yetmiyor. Şu yemi neyse sonra dökeriz oraya piste de. Ya Allah bismillah deyip kaldıralım. Bismillah. Dediğim gibi arkadaşlar havada bayağı rüzgar var. Görüyorsunuz ağaçlardan da mesela. Artık mecbur antrenman vereceğiz. Burası Almanya. Burada hava şartları ne müsaade ediyorsa o. Evet. Şurada birkaç tane uçurduğumuz yavrular var. Şöyle bir gösterelim.
Zaten çikolata, Arap, dumanlı. Bunlar bir damar zaten. Şu bir dostumuzun kuşu. Şu da onun kardeşi. Takkalı olan. Rica etti. Bu sene bir uçuralım. Şu kırkanat yavru. Ben kırkanat sevmiyorum. Gene diyorum. Ama bu bir Türkiye'den getirdiğimiz bir kuşun yavrusu. Çok sevdiğim bir abimin kuşunun yavrusu. Çok güzel oynayacak dedi. Uçurayım dedim. Yani kırkanadı uçururum. Uçurmasana da. Hani roket de olsa kapatıp da damızlık yapma taraftarı değilim ben. Zevk meselesi. Herkesin kendi şeyi. Arap uçuyor. Şimdi bir pause yapacağız arkadaşlar. Mola vereceğiz. Ara vereceğiz. Kuşları açınca videoya devam edeceğim. Ay, kuşları açmadan arkadaşlar şunu da size göstermek istedim. Şu kutuyu ben yapmışım. Ufak yavrular için. Şu yavrular yere iniyor mesela. Orada yesin diye. Bu şekilde daha rahat, daha güzel yavru alırsınız. Tavsiye ederim herkese. Şöyle de yemimizi döktük. Ha, farkındaysanız bakın mesela 3 yavru 3 yavru büyüttürüyorum ben. Şurada 2 var. Şurada gene 3 var. Yani sıkıntı olmuyor. Hayvanlara ihtiyacı olan vitamini, yiyeceği verdikten sonra sıkıntı olmuyor. Hadi içeri hadi. Gidin yiyin. Şu bozumuz, yavrumuz biraz suyun yerine geç buldu. Yavrular böyle ufak yere inince mutlaka kafalarını suya sokun. O benim gözümden kaçmış. 2-3 gün su içememiş hayvan. Bugün içti ama toparlar o gene. Şimdi üçer üçer büyüttüklerini de göstermek amacıyla şöyle bir oturayım. Bir ara vereyim. Yemini yesinler. Yavrulara kusmaya çıkınca kaydı göstereceğim yani. Sıkıntı olmuyor. Hani aynı boyda olunca, dediğim gibi kuşlara da iyi bakınca, ihtiyaçlarını verince. Ha ben bu kutunun içine şu kovadaki taşı döküyorum. Onu da göstereyim size. Ayrıyetten üstüne bazen işte yem döküyorum. Şöyle bir taş var burada. Allah. Elimizden geldiğince iyi bakıyoruz işte kısacası. Bakalım hele. Evet, yesinler, sonra devam edeceğim. Evet, bir kuşumuz yavruların yanına çıkıverdi. Üç yavru. Sırayla kusuyor.
Dişi de çıktı. O da kusacak. Aynı olay burada da olacak da. Bunun ana baba biraz tembel herhalde. Hala yiyorlar. Yani olay bu arkadaşlar. Şimdi kuşlarımızı açalım. Taze yavrularımız piste gelsin. Biz de geçip yerimize oturalım arkadaşlar. Bakalım ne yapar. Nasıl bir performans gösterir. Daha yeni bir kuş. Yani dört dörtlük hazır değil. Hazırlamaya çalışıyoruz. Atmaca bırakmıyor açıkçası. Başlayanı alıyor. Şu anda elimizde bu kaldı. Var şu kümeste gösterdiğim kuşlardan da bir iki tane teke yeni başlayan var da. En ileride olan bu elimizde olan. Allah hiç belli olmuyor. Şu anda video yaparken bile pat diye gelip alabilir yani. Kuşlar çıkmadı. Bir saniye ben bir yem dökeyim. Evet, kuşlarımız çıkmaya başladı. Rüzgar bırakmıyor vallahi. Evet, görüyorsunuz ağaçları en azından kendi gözünüzle görüyorsunuz. Ama işte Avrupa'nın standartı bu diyeyim, ne diyeyim. Şurada dışarıda 30 tane yavru var toplam. Arkadan gelenler de var. Ya 10 tane bilemedim 5 tanesi bize kalsa çok şükür diyoruz yani biz Avrupa'dakiler. Vazgeçti. İşte rüzgar bırakmıyor istediğimiz gibi.
Evet, yavrularımızın işte 2-3 tane 3 tane yavru postamız var. Onları da severek besliyoruz yani. Yavaş yavaş postaya mı dönüyoruz, ne oluyor bilmiyorum. <laughs> Ama posta da zevk veriyor vallahi. Hele hele bir yerden bırakınca geri gelmesi çok zevkli oluyor. İnsan daha bir mutlu oluyor yani, ne bileyim. Evet, güzel bir sefer yap bari lan. Rüzgar müzgar deme, gel gir. Arkadaşlar ara ara vere vere çekeceğim, kayda alacağım. Şey olmasın diye, video uzamasın diye. Neyse dur, şimdi geliyor mu? Yok. Çok güzel kapatarak geldi de istediği alçaklığa gelemedi. Geçti gitti. Vallahi bıkmadan usanmadan böyle yapanlara helal olsun video. Öyle söyleyeyim. İnsan yoruluyor yani kuşun altında kuşu bekleyip videoyu alacağım diye de. Kolay bir şey değil. Herkesin emeğine sağlık. Zaten bu ara ben YouTube videosundan çok TikTok videosu yapıyorum. TikTok'ta da adım Amedli Zaza. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Risk aldık. Yavru buradan pırıltı verince hayvan üstümüzde patladı. Görmedik bile. İşte taze yavrularda kanat antrenmanı mı yapıyor, kanat mı geliştiriyor? Yerde kanat çırpınca öyle oluyor. Evet, postalarımız kanat güçlendiriyor yavrularımız.
Vermeyin pırıltı, vermeyin, üstünüzde patlıyor, vermeyin. Evet, kamyon geçti, kuşlar korktu. Şimdi bunu da buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bu kuş dört dörtlük gitmiş bir kuş değil. Daha yeni yeni teke uçurduğumuz bir kuş. Yok, kalmıyor elimizde, kalmıyor yani atmaca bırakmıyor maalesef. Biz de istiyoruz kalsın, uçuralım, video yapalım, zevk alalım. Ama bırakmıyor işte atmaca. Bırakmadı mı bırakmıyor. Elimizde olanın videosunu yapıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Elimizde şu anda bu var. Maşallah sana da rüzgar. Yapacak bir şey yok. Karşıda ağacın nasıl sallandığını görüyorsunuzdur. Jurassic Park gibi. Leylek geliyor, kuşların hareketlerine bak. Hepsi bir tuhaf oluyor. Gel dal.
Vazgeçti. Ya bu kuş hazır değil zaten arkadaşlar. Yani elimizde olanı göstermek amacıyla hani elimizde başka bir şey bırakmadı atmaca sağ olsun. Bu var. Bunu uçuruyoruz. Kayda alıyoruz. Bir 10-15 güne daha ihtiyacı var hayvanın. Ama 10-15 güne kalır mı? Atmaca mı yer? Garantisi olmadığı için bugün dedim bir video yapayım. Hiç belli olmuyor. Hep bekledik dedik ki dedik hazır olsun öyle güzel bir video atalım. Olmuyor. Kalmıyor. Gerçekten bir türlü bırakmıyor. Yani bunu sadece ben yaşamıyorum. Çoğu arkadaşlarım. Mesela bazı arkadaşlarım var hiç bu seviyeye bile getiremiyor. Günde 2 tane atmaca yediriyorlar yani. Kısmet işi çok, atmaca çok Avrupa'da. Girmedi. Evet, leyleğimiz gene geliyor. Kuşlar gene bir acayip. Hadi in. İnseydi de kabulümüzdü. Yorulduk. Hadi geçmiş olsun. Kuşumuzun inişine kadar çektik çok şükür. Bir de yakın çekim yapıp kuşumuzu gösterelim. Bir saati devirdi. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Emeğinize sağlık. Videoyu beğenip takip alırsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.